Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere e, farklı bir iple geldim. E, bu tarzda ipleri çok seviyorum. E, öncelikle de e, şunu söyleyeyim. E, bana verdiğiniz destek için çok teşekkür ederim. E, söz verdiğim gibi daha farklı, hani farklı ipler olacak. Daha böyle sade, gösterişli. Hani supla konusunda biraz daha böyle farklı e, yeniliklere açık olduğumu da söylemiştim. E, bütün modeller e, yani alıntı değildir, kendi modelim. E, o yüzden rahatlıkla sizlere anlatabiliyorum. E, umarım ki anlatabiliyorumdur. E, ve şimdi yine sizlere e, bir önceki videomda paylaştığım gibi e, kağıt ip folyoyu paylaşmıştım ve oldukça ilgi gördü. Instagram sayfamda da e, çok çok fazla e, sevildi. E, o yüzden şimdi sizlere yine aynı seriden, e, orada da bahsetmiştim siyah ipinden suplayı göstereceğim diye, fakat sayıları biraz farklı olduğunu da söylemiştim. E, ve yine aynı şekilde geçiyor. Etiketi de aynı zaten. Yüncü Niyaz sayfasından aldım. İplerimi genelde oradan alıyorum. E, kağıt iplik. Bunda da aynı şekilde folyo diye geçiyor ama bu biraz daha farklı bir ip. Hemen şuradan biraz açayım, size göstermek istiyorum. Yani rafya da değil, kağıt da değil. Bildiğiniz böyle hani e, kullanım açısından daha böyle e, kullanışlı olabilecek bir ip. En azından suyun altında şöyle hafif bir e, yıkamanız, yani köpürseniz dahi herhangi bir sorun olacak bir ip değil. Ovalasanız da herhangi bir sorun olacak bir ip değil. Böyle e, duruşu da çok güzel. Sayılarını ayarlamak biraz zor oldu benim için. Çünkü ipin yapısı çok farklı. Şimdi örerken siz de zaten anlayacaksınız. Hani o sesinden falan e, ipin cinsini anlayabilirsiniz diyeyim size. E, bu şekilde e, başlayalım. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. E, ipi alırken de e, direkt e, Yüncü Niyaz sayfasına zaten çok e, paylaşıyor bu ipi. Beğenildiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten güzel bir ip. Ama şöyle bir şey var. Tek katta e, tek kat olarak denedim. Fakat suplada biraz daha ince oldu. Yani benim için önemli olan biraz böyle dolgulu ve bu şekilde gösterişli olması. Ee, ben böyle bu tarz şeyleri daha çok seviyorum. Ee, o yüzden ben yine çift kat kullandım ve e, iki tane ipten e, toplam e, üç tane çıktı ama ölçüsü büyük. Onu da söyleyeyim. Ölçüsünü de göstereyim size.
Yani normalde biliyorsunuz böyle ya otuz beş santim olur, hani ya da otuz iki santim yaparlar suplayı. Ee, ama, e, ama benimki otuz sekiz santim ve oldukça büyük bir supla oldu. Bence çok, e, kullanım açısından ideal. Ee, yine görsellerini de atarım size hani yemek takımıyla nasıl durduğunu. Ee, bu şekilde ve şunu da söylemek istiyorum. İpi ortasından, yani bu ipi ortasından çıkartmayın. Kenarından çıkartın. İpi ortasından çıkarttığınız zaman örmesi o kadar çok zor ki hani direkt ip zaten çıktığında böyle birkaç hemen böyle çok az bir şey ördüğünüzde ip tamamen şuradan yani komple çıkmış oluyor. Onu da söyleyeyim. İp, ipi direkt böyle kenarından, normalde çünkü ben hep içinden başlarım ama bunda öyle bir şey yok. Yine etiketini de çıkartayım. Çift kat olarak başlayacağım. İplerimi masanın üzerine değil de hemen yan tarafıma alıp, çünkü rahat sizlere göstermek istiyorum. Hemen hazırlayayım. Zaten çok belki yani sonuna kadar detaylı anlatmayabilirim. Ee, şöyle söyleyeyim, hatta ben şöyle hazırlamıştım üç tane kadar ve görüyorsunuz parlaklığını falan. Yani çok güzel bir duruşu var bana göre. Zaten önemli olan benim çocuklarımdan dolayı hani daha böyle, e, bir şey dökülme açısından hani böyle bir ip gerekliydi. O da karşıma çıktı ve hemen sizlerle ben de paylaşmak istedim. Şöyle koyalım. İpimi anlattım zaten. Çift kat kullanıyorum yine. Bunlar böyle hazır, e, hazır yumak halinde. Ve altı milim tığ kullanacağım. Çünkü en ideali o. Ama evinizde vardır yedi, yani yedi vardır, nasıl diyeyim beş vardır. Siz onlarla da deneyebilirsiniz. Verdiğim ölçüler o, e, al yedi ve dörde ya da beşe, dört olmayabilir de beşe uyumlu olur. Hemen başlayalım o zaman. Tekrar sihirli halkayla başlıyorum. Şöyle biraz ilerleyeyim. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi zaten ipin de içinden aldığımızda bu şekilde çıkıyor. O yüzden bu böyle çok aşırı, ıı, yani zor değil, eğlenceli ve bana göre ilk başta birincide zorlandım ama diğer iki tanesini çok çok rahat bir şekilde yaptım. Şöyle sihirli halkamı biliyorsunuz zaten ama tekrar bilmeyenler için göstermek istiyorum. Ben hemen böyle çevirip bu şekilde içinden alıp böyle kolay başlıyorum. Zincir çekmeden yani. Hemen sık iğne yine altı tane olacak şekilde iç kısmını dolduruyorum. Biraz size ipin yapısıyla bahsedeceğim. Daha sonra zaten sayılarını da e, anlatacağım size. üç, dört, beş ve altı. E, kağıt ip suplamda. O da alt videolarda var. Oradan da izleyebilirsiniz. Oldukça çok sevildi zaten. Ee, bana da fotoğraf atıyorsunuz ayrıca. Paylaşmaya çalışıyorum ama fırsat buldukça. Hemen karşı birleştirme işlemini biliyorsunuz. İlk sıra her zaman zor. Onu söylemiştim. Ve şimdi bir tane zincirimi çektim. Hemen dibine. Ee, şunu tekrar söylemek istiyorum size. Başlangıç kısmında sizden gelen fotoğraflarda ilk dört beş sırası düz ama daha sonra e, bu başlangıç kısmı hep böyle yana doğru kaymalar yapıyor. Yani e, benim başlangıç kısmım şurası, gördüğünüz gibi. Onu e, tekrar size söylemek istiyorum. E, şimdi zincirinizi çek, kapatma işlemini yapıyorsunuz ve zincirinizi çekiyorsunuz. Ondan sonra hemen dibine bir tane yapalım. Ve ben bunu dengelemek için e, ilk üç sırasını ya da dört sırasını böyle dibine bir tane daha yaparak devam ediyorum. Ve hemen bu ikinci sırayı zaten komple çift yapacağım. Komple çift yapıyorum ve buraya da yapayım. Kesinlikle zor değil. Zaten gördüğünüz gibi hani e, size anlatıyorum diye biraz daha böyle yavaş e, örmeye çalışıyorum ama gerçekten çok hızlı örülebilen bir ip. İlk başta şaşırmıştım. Hani ipin dokusuna, yapısına dedim. Yani örmesi zor olacak gibi geldi. Ama sonradan bir alıştım ve bana göre e, bir günde üç tanesini ördüm zaten. Şu üç tanesini otuz sekiz santim bir de. Yani iki günde, üç günde hemen hemen bir takımı bitirebilirsiniz.
Çok rahat. Bir de bunun e, inşallah runner'ını da yapma şansım olur, vaktim olur. Onu da paylaşırım sizlerle. Çünkü e, ben siyah rengini çok seviyorum. Bütün mobilya renklerine de uyum sağladığını düşündüğüm için kendime e, büyük bir tane runner yapmak istiyorum. İnşallah paylaşırım. E, ve kapatma işlemini yaptım. Şimdi e, şunu da söyleyeyim. Biliyorsunuz ben hep ikinci sırada şu en son zinciri, yani şurasını anlatayım, sökeyim. E, en son, yani en sonuncu şu. Oraya hemen bir tane yapıyordum. Ama bu ilk bir ya da ikinci sıra için geçerli. Daha sonra yapmıyorum zaten. Ve kapatma işlemi zaten burada kendini belli ediyor. Görüyorsunuz hemen şurası. Şunu bir iktireyim ben sanki. Hemen şurası. Şöyle tek seferde çıktım. Kesinlikle e, böyle zincir yapmıyorum. Yani sık iğne yapmıyorum. Ve ikincisine bir tane zincir yaptım. Ve şimdi benim için şu birleştirdiğiniz yer var ya, hemen dibi. Orası benim için e, hemen böyle bir tane örülmesi gereken yer. Eğer ki siz oraya örmeyip hemen şu yanındakine, tekrardan göstereyim. Hemen bu yanındakine yaparsanız bu sefer hop yan gitmiş olacak örnek. O yüzden tekrardan diyorum ki hemen dibindekine. Orası çok böyle küçücük kalmış olsa dahi siz yine de oraya bir tane yapın. Yani zorlanın ama oraya bir tane yapın. Ve şimdi yanındakine çiftliyorum. Ve tek, çift ve yine tek, çift. Zaten e, suplanın sonuna kadar detaylı bir şekilde örmeme gerek yok. Dediğim gibi o kağıt ipteki ölçüler, yani orada tamamen örmüştüm. Ben sadece sayıları farklı, biraz daha farklı. O yüzden yine de size göstermek istedim. Şimdi zaten onu da detaylı anlatmış olacağım. Tek, çift ve tek, çift. Yani üçüncü sıra bir tek bir çift.
Ve tekrar çift yapmıştım, tek. Ee, ve hemen görüyorsunuz sonuncuyu örmedim, bıraktım. Hemen ya is, e, burada tek yapmıştım, burada da tek yaptım. Hemen şöyle karşı kapatma işlemini sıkarak yapıyorum. Ee, şimdi tekrar bir zincir çektim. Hemen dibindekine, yanındakine çift. Saniye. Hı, onu söylemeyi unuttum size. Ben de aynı hatayı yaptım. Ve şimdi e, dördüncü sırada artık bundan sonraki sıralarda hepsine hemen o dibindekine, yani yapıyorduk zorlanarak yaptığınız yer, hemen dibindekine bir tane daha yapıyoruz. Yani zinciriyle birlikte toplam üç tane oldu ilk delikte. Ve şimdi bir ve tekrar çift, tek ve yine çift. Şöyle en baştan başlayalım. altı tane e, sık iğne. Her deliğe çift, ikinci sıra. Üçüncü sıra bir tek bir çift. Dördüncü sıra yine aynı şekilde bir tek bir çift e, devam edecek. Ben bu sırayı tamamlayayım. E, ve beşinci sırada her deliğe tek yapacağım. Onu da tamamlayıp tekrar geleyim. Bu sefer e, suplanın sonuna kadar olan sayıyı size e, üzerinde anlatayım. Evet hanımlar, e, bir, iki, üç, dört, beş, beş sıra yaptım. E, dediğim gibi son beşinci sırayı her deliğe tek demiştim. Ve şimdi altıncı sırayı size göstereceğim. Bu şekilde hemen e, ilk birinciye bir tane yaptım. Hemen onun yanındakine çift. İpi hani e, anlatmak istediğim en baştaki buydu. Hemen yere bırakıyorum. iki tek Tek, rahat rahat örüyorum fark ettiyseniz, sıkmıyorum çünkü sıktığınız zaman ip çok esnemediği için orada bir, e, görüntüyü hemen değiştiriyor, bir potluk yapıyor. Onu da belirteyim. E, şimdi artık altıncı ve yedinci sıra, e, bir, e, bir dakika tekrar toparlayayım. Ben şimdi şöyle detaylı anlatacağım size. Şuradan anlatayım hatta. Evet, belli ol. Ha. E, birinci sıra altı tane tek, ikinci sıra her deliğe çift, üçüncü sıra, e, bir tek bir çift, dördüncü sıra yine bir tek bir çift, beşinci sırayı tamamen tek yaptım, altıncı sıra, e, bir çift iki tek, yedinci sırada bir çift iki tek, sonra tekrar komple sırayı tamamen tek yaptım. Ee, daha sonra yani burada yapmanız gereken mesela, e, iki tek bir çiftti. Ee, daha sonra bir tane tek yapıyorduk. Bir sıra tek yapıyorsunuz. Tekrar üç tek bir çift. Yine üç tek bir çift. Sonra tekrar tek. Ee, daha kolay olsun diye bu şekilde yaptım ben. Bir de köşeli köşeli olmasın ki tamamen şu görüntüler komple, e, eşit bir şekilde yuvarlak olsun diye, e, size bu şekilde sayı çıkardım ve oldukça kolay bir, e, sayı olduğunu düşünüyorum. İnşallah, e, siz de zorlanmadan yapabilirsiniz. E, ben de anlatabiliyorumdur inşallah bu arada. E, yine açık, yani yorum kısmına yazın. Ben size hiç ayrıntılı bir şekilde tekrar yazarım. Yine aynı şekilde Instagram sayfamdan da yardımcı oluyorum zaten. Ee, şimdi, e, bu şekildeydi. Yani üç tek, e, bir çift ilerleyecek. iki sıra, sonra tekrar tek. E, sonraki sıra, e, bir çift dört tek, yine bir çift dört tek, tekrar her deliğe tek. E, daha sonra, e, en son iki sırayı ben tek yaptım. Yani arttırmadım. Ama şöyle de yapabilirsiniz. Çünkü mesela elden ele fark edebilir. Benim elim yani rahat rahat bıraktım ama, e, mesela hafif bir böyle şurası şöyle kıvrılıyorsa kesinlikle hani oraya tekrar, e, bir tek yapmayın. En son sırasını kastediyorum. E, şöyle yapın. dört tek bir, e, bir çift, dört tek bir çift, dört tek bir çift ve en son sırası tamamen tek. Ve en son zaten, e, diğer her modelimde geçtiğim gibi kenar geçiş yapıyorum. Ve artık örneği sabitlemiş oluyorum. Şöyle köşelerini de düzeltiyorum bu şekilde. Ve şunu söyleyeyim, çekersem dahi bu ip esnemiyor. Onu da belirteyim. Tekrar tekrar söyleyeyim. Ee, bir de şuna değinmek istiyorum.
Şimdi mesela e, çift yaptım. Tek. Şunu hani bazı elde sıkı olabiliyor. Hemen yanındakine de sıkı. Bu sefer bu artık böyle yana doğru kasmaya başlıyor. Ben şunu ittireyim, böyle olmuyor, siyah ya. Böyle kastırmaya başlıyor. Onun için size diyorum ki biraz daha böyle e, altı numarayı o yüzden tercih ettim. Çünkü hem e, örgü olarak ele daha böyle yatkın bir tığ, kolay örülüyor. Bak bol, böyle bol bir şekilde hiç böyle sıkmadan. Yani şuraları kabarıyor. Onlara hiç takılmayın. Onlar ördükçe düzeliyor. Sadece son sırayı özenle komple tamamen e, tek geçmenizde bu kadar. E, son olarak size tekrardan anlatmak istiyorum sırayı karıştırmadan inşallah. En azından yapmak isterseniz sadece bu, e, bu kısmından faydalanabilirsiniz. Şimdi şöyle kıvırıyorum. Bir dakika. Şunu biraz böyle daha iyi sanki. Hemen anlatayım. Ee, şimdi altı tek, her deliğe çift, ee, bir tek bir çift, bir tek bir çift, her deliğe tek. Beşinci sıra her deliğe tek. Altıncı sıra e, iki tek bir çift. Yedinci sıra iki tek bir çift. Ee, sonra sekizinci sıra komple tek. Ee, dokuzuncu sıra e, üç tek bir çift. Yine onuncu sıra üç tek bir çift. On birinci sıra e, bu sırada komple tek. Ve hemen on ikinci sıraya geçiyorum. on ikinci sırada e, burada da dört tane dört tane tek bir çift, dört tek bir çift. E, tekrardan tek yapın. Ve en son bu on yedi sıra ayrıca. E, en son olarak da tek yapmıştık. Son üç sıra kalıyor geriye ve bunu da e, beş tek bir çift, beş tek bir çift ve sonra tekrardan komple tek yapın. Yani e, bu söylediğim sayılar benim yapmış olduğum suplanın ebatı, duruşu. Hiçbir şekilde potluk yok. Yıkama kolaylığı da var. Yani yıkama kolaylığı olduğu için zaten hemen e, bu ipi size göstermek istedim. E, bir de zaten örme püf noktalarını da diğer videolarımda e, anlatmıştım detaylı bir şekilde. Şimdi size burada anlatmak, yani örmeden bu şekilde anlatmak istedim. Örme püf noktalarını da diğer videomdan görebilirsiniz. Zaten önemli olan şu başlangıç kısmıydı. Yani şu ek birleşim yerleri. O da zaten bu siyahta çok fazla dikkat çekmiyor. Ona da çok fazla takılmayın.
Ee, anlatmak istediğim bu kadardı. Ee, İnşallah size tekrardan yeni ve farklı bir modelle e, geleceğim ve e, size kağıt ip folyonun runner'ını yapmak istiyorum. Çünkü oldukça güzel bir model, yani güzel bir ip duruş olarak da. E, o yüzden e, o ipi e, mutlaka tercih edin. Bu ipte de günlük kullanımda da hani bah- bahçe masalarında falan vesaire çok güzel durabilecek bir ip. Kullanışlı. Hani tozlansa dahi suyun altında tutun, ovalayın, köpükleyin. Hani isterseniz alın makineye atın bunu. Herhangi bir şey olacağını hiçbir şekilde düşünmüyorum. Ee, sayfamda söylemiştim. Yüncü Niyat sayfasından aldım iplerimi. Ee, bir de şu var. Buna değinmek istiyorum. Bana soruyorsunuz. Hani ip alıyorsunuz. Ee, daha sonra görsel olarak atıyorsunuz bana, hani olmadı falan, kalın oldu bilme. Ben kendi aldığım firmanın ipini size hani anlatıyorum, onu örüyorum ama sizin ördüğünüz ipin cinsini ben e, bu görüntülü yani buradan göremem. O yüzden onu da belirteyim, söylemek istedim, buna değinmek istemiştim. E, bu kadar anlatmak istediğim. E, ilginize çok teşekkür ederim. Abone olup yorum beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Kanalım yeni. İnşallah en kısa zamanda hani daha daha büyük bir kitleye ulaşırız. Çünkü modellerime güveniyorum. Benim verdiğim e, ölçü eğer ki birebir uyum sağlarsanız net bir şekilde e, tutacağına e, biliyorum. Yani bu kadar. Hani çok konuşuyorum <laughs> artık da. Hani böyle ondan <laughs> birazcık konuşmalar değişmeye başladı doğal olarak işte. Ee, bu şekilde e, çok teşekkür ederim. Dediğim gibi abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Ee, Allah'a emanet. Tekrar görüşmek üzere.